Almanya'nın Dormagen kentinde Türk sinema ve müzik kültürüne nostaljik bir yolculuk sunacak özel bir etkinlik düzenleniyor. Yeşilçam Şarkılarıyla, Türküleriyle, Tiradlarıyla başlıklı program, sanatseverleri Yeşilçam'ın unutulmaz melodileri ve sahne performanslarıyla buluşturmayı hedefliyor. Etkinlik, kadın seslerinin ön planda olduğu Frauenchor der Weltkulturbühne ile Pir Sultan Abdal Volkshaus Dormagen Korosu'nun ortak sahne performansıyla gerçekleşecek. Program kapsamında Yeşilçam dönemine damga vuran şarkılar, türküler ve tiyatral tiradlar yorumlanarak izleyicilere nostaljik ve duygusal bir atmosfer sunulacak. Organizasyon, kültürler arası sanat projeleriyle tanınan Weltkulturbühne e.V. tarafından hazırlanırken, etkinlik farklı kuşakları bir araya getirerek Türk sinemasının müzikal mirasını yaşatmayı amaçlıyor. Sanatçılar, sahne performanslarında Yeşilçam'ın unutulmaz karakterlerini ve dönem ruhunu müzik ile anlatımın birleştiği bir konseptle izleyiciye aktaracak. Konser, 21 Şubat 2026 tarihinde saat 20'de Kultur Halle Dormagen Salonu'nda gerçekleştirilecek. Bilet fiyatları 10 avro olarak belirlenirken, indirimli girişler 7 avrodan satışa sunulacak. Organizatörler, hem Türk hem Alman sanatseverleri bir araya getirecek etkinliğin kültürel diyaloğu güçlendirmesini ve Yeşilçam'ın zengin sanat mirasını yeni nesillere tanıtmasını hedeflediklerini belirtti.